Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda abim var. Bugün başlıklarını anladığınız gibi PUBG Mobile izleyeceğiz ama gülersen kaybedersin oynayacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Hazırsanız videomuza geçelim.
Bu bir savaş ilanıdır. Haydi, haydi, zalime, zalime. Buradan sincaba sesleniyor.
Ya kanka, dürbün var mı ya?
Hayır, hayır.
Tamam, tamam.
Çocuğun üstü çocuklar bir sürü dürbün var.
Jittering, jittering, hot pepperoni.
Arkadaşlar, size bu arada bizim gibi gülmemeye çalışacaksınız. Gülerseniz aşağıya güldüm diyerek bize yazabilirsiniz. Bu tarz videolarında nasıl bir tarz önermenizi istiyorum arkadaşlar. Video fikirleriniz için yorumlar kısmına yazın. Şimdi tekrar videomuza geçelim.
Ne biçim bir şey ya?
Pepperoni. Sitting out with the homies.
Havaya bak.
Daha büyük lan o. Küçük değil mi biraz? Ne?
Oha, adamın etrafında çatışıyorlar resmen.
Oğlum çember yapmışlar oğlum.
قال له shotgun، قال له ابلع، قال له تعال، قال له شلون طيب؟ قال له أنا عمك السوري ملك الطيب.
Geleceksiniz.
قال له تعال تعال يبين يا حبيبي، يبين يا عمري، يبين يا حياتي.
Oha, herkes çatışıyor.
Kirkor kardeş, hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun.
Ne diyoruz?
Bileme dilini edepsiz, yoksa seni sebepsiz.
Dur bir vurma. Sana bir şey diyeceğim. Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dedik.
Eğer arkadaşlar PUBG oynuyorsanız beni de takip edebilirsiniz. İbrahim Yılmaz
Fazla konuşan var ya.
Kaç hafta?
Vallahi gülmemeye çalışacağım.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen şimdi nane yemedin mi? Ha.
Ne oluyor lan? He?
Sen şimdi nane yemedin mi?
Git lan, git. Yılan gibi kafası var. Anan nasıl moruk?
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Babanın o. Yapma. Buradan K999 A1 tamamla.
Dayı sana salam dediler. Burada K90 996X var, ağıllı olun. Adam olun. Helal be. Gördünüz K90 999 X dayının gücü.
Vurmuyorum, vurmuyorum.
Vurmuyor.
Vurmuyorum, vurmuyorum.
Baş üstü vurmuyor.
Artık vurmurlar.
Ama K90 999'a xəsmə dəyməyinlər.
Buradan size abi orada sana diye ben dedim ha size.
Bitirmə, 2 qram kişiliğiniz olsun, bitirmeyin. Dayı, mənə bırak dayı, sən qaç. Ah, alanı öldüm.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bu kadardı. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyordu. Onun sebebi arkadaşlar evde wifi yok arkadaşlar. O yüzden bu videoları da zaten zar zor koyuyoruz.
Yazın ama yazın güzel bir şey alacağız. Bilgisayar alacağız.
Evet arkadaşlar.
Onda çekmeye başlayacağız. Güzel bir kamerası güzel kamera falan olacak. Çok güzel olacak.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha fazla ikinci, üçüncü serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 30 like gelmesini istiyorum. Eğer gelirse bu dahaki videomuzda gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.